Hoş gelmişsiniz efendim. Çandan'ın evi işte burası.
Biz buna mı 1 milyon veriyoruz yani?
Bakar mısın?
Buyurun efendim.
Çanda'nın kızının güzelliğini öve öve bitirememiştin. Yüzünü görmüş müydün?
Ama efendim o değil ki. Ona başlık parası verilmez bile. O kızın evleneceği de yok. Yukarıya bakın efendim, yukarıya.
Vay be! Araba mı ev mi bu? Birinci sınıf zengin bunlar. Şuna bak. Ne kadar göz alıcı. En pahalı malzemeden yapılmış.
Efendim 1 milyonda sorun yok değil mi? <laughs> Çünkü Çandan bir keçi gibi inatçıdır. Pazarlık...
Çandel ailesinin gelini bu kız olacak.
Çandan! Neredesin Çandan? Duyuyor musun? Çandan! Bakın soylu insanlar geldi. Buyurun buyurun.
Gelin, buyurun, buyurun. Kızım da buradaydı. Şimdi gelir.
1,5 milyon veriyorum.
Kabul edersen düğün hemen yapılır. Benim oğlum Sanciv'le senin kızın Hansini.
Efendim? Siz nereden geliyorsunuz?
İstediğin başlık parası mı? Yoksa aile kütüğümüz mü?
Ciddiye almayın. Öylesine sordum, sorun değil.
Önce bir cevap ver. Evet mi, hayır mı?
Efendim, önce bunu kızıma sormak zorundayım. Hemen geliyorum. Geliyorum.
Su.
Ne diyorsun güzel prensesim Hansini? Onlara ne söyleyeyim?
Kabul ediyorum.
Kabul ediyoruz. Kabul ediyoruz, kabul ediyoruz.
Tatlı almaz mıydınız?
Önce aileye ver.
Bir dakika. Biraz, biraz gelir misin? Sana bir şey soracağım.
Ben hemen dönerim.
Gel.
Delirdin mi sen? Kızımızın kayınpederi gelmiş, sen beni baş başa konuşmaya mı çağırıyorsun?
1 milyon istedik. Adam 1,5 milyon veriyor.
Ne olmuş?
Hiçbir şey sormayacak mısın? Kim bunlar? Nereden geliyorlar? Neden bu kadar çok para veriyorlar? Bu köye kim gelir biliyorsun. Kız bulamayanlar gelir. Oğulları neden evlenmedi acaba? Dertleri ne?
Sen kendini dedektif mi sanıyorsun?
Düşünmeden karar verdin sen. En azından çocuğu bir görseydin.
Ben gördüm. Kocaman bir araba. Arabaları bu kadar büyükse kim bilir evleri ne kadar büyüktür. Böyle evi, arabası, parası olan insanların yanında tek derdim süslenmek olur. Çocuğu görmeye gerek var mı? Arabası yeter. Kesinlikle yakışıklıdır.
Aferin sana. Bak, kızına bak öğren. İnsanlar böyle tartılır. Düşünsene, Tanrı bize karşı çok cömert. Beyaz atlı prens ayağımıza geldi. Bir kraliçe gibi yaşayacak. Herkese hükmedecek.
Bu konuda içimde iyi bir his var baba.
Aferin kızım, aferin.
Hadi.
Bu adamın açgözlülüğünün sınırı yok. Kızı kaç yaşına geldi ama yok. Bu hala hayal kuruyor.
<laughs> Çek çek.
O da ne öyle? Götür buradan onu.
Önce bir gör anne. Bunların hepsini Hansine ablamın düğünü için aldım. <laughs> Şunlara bak, şunlara bak anne.
Nereden aldın bunu? Kim verdi bunu sana?
Ne demek kim verdi? Kendi paramla aldım anne.
Paranla mı?
Şimdi de onu sorarsın. Para nereden dersin?
Evet, nereden?
Biliyorsun anne, ben köydeki kızları evlendiriyorum. Paramın sadece bir kısmını sana verdim. Birazını sakladım. <laughs>
Demek öyle.
Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Hı?
Bana vuracak mısın?
Hayır.
Söz mü?
Söz.
Ben Singesri Gölü'ne gidiyorum. Her gün orada balık tutuyorum. Onları satarak bir sürü para kazanmıştım. O parayla da bunları aldım.
Ama neden?
Vurmayacağına söz vermiştin anne.
Buna ne gerek vardı söyle.
Ne gerek vardı mı? Sen de çok tuhafsın anne. Sonuçta benim ablam evleniyor. Kocasının evine gittikten sonra oturur düşünür. Kuhu düğünümde ne verdi der. O yüzden önemli. Onun için bütün bunları aldım işte.
Ne zamandır alıyorsun?
6 yıldır.
6 yıl mı?
Bunların hepsini özenle seçtim anne. Şuna baksana. Tırnak cilası. Şu kumaşa bak. Dur açıp sana göstereyim. Bak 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 bak. Bak. Şuna bak. Güzel görünüyor muyum? Hansine ablam bunu giyince film yıldızı gibi olacak. Başka bir şey göstereyim.
Ha! Bakayım.
Aa, baksana. Çok güzel değil mi? Bak. Navaratri'ye gitmiştim ya, indirimden aldım. Çok güzeller değil mi?
Of. Ama oraya gitmişken kendine bir şey almadın mı?
Bu çirkin ayaklara yakışır mı hiç? Bak. Bu ona yakışır. Hansine ablamın süt beyazı ayaklarına göre. Yıllardır saklıyorum bunları. Hansine ablam evlenip giderken ona vereceğim.
Geldiler.
Benim ekmek yapmam lazım. Şimdi dışarı gelemem. Biliyorum dışarıda dans edip eğlenecekler ama şu anda gelemem yanınıza. Ekmek yapmam lazım değil mi?
Sen git. Yemekleri ben hallederim.
Emin misin?
Eminim.
Bunları da korur musun?
Yürü git. Şapşal kız. Hansini'ye vermek için yıllarca çeyiz toplamış. Ama o seni kardeş gibi sevmiyor. Yüzüne bile bakmıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.